Başlatamadım. Heh. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ya dünyanın en saçma oyunundayız. Kapışma oyunu. E, silahlarla kapışıyoruz ve her yerde adam olduğu için ben videoya başlayamadım. Ben videodan başlayana kadar beni yerden yere vurdular ya.
P U B G sevmeyenler like atabilir.
Evet, ben böyle oyunları güzel oynarım ama Roblox olduğu için biraz sıkıntı. <laughs> Bu oyunlar F P S oynuyor abi. Aa, bakar mısın ya? Abi bu oyunları F P S oynayacaksın.
Arkadaşlar Arkadaşlar P U B G sevmeyenler video izlemesin. P U B G sevenler izlesin. Ben P U B G sevmiyorum.
Geri, ha bu videoyu başlatmadan önce beni öldüren adam. He, öldürdüm. Adamı. Altı patlar var diyecektim. Ee, öldüm.
Reklam Ali her öldüğünde reklam yap bakalım.
Bakalım ne gelmiş bana. Pompalı gelmiş, tabanca.
Reklam yap Ali.
Reklam yapmayacağım.
Reklam yap bakalım.
Oğlum beleş reklam. Beleş reklamı hayır.
Ali reklam yap bakalım.
Neden?
Öldün ya reklam. Her öldüğünde reklam yapacaksın.
O A K geldi.
Ali Messi oynam oynasak mıydı? Oynasana.
Ve peki reklam yapacağım ama sadece öyle bildiğiniz reklamlardan değil.
Messi.
Bu kadar falan reklam yapmayacağım. <laughs> Beleş reklam. Oğlum A K çok iyi ya. Tabanca nasıl? O tabanca de. Oğlum bu silah, bak bu tabancayı görünce aklıma C S G O benim geliyor direkt. P iki yüz elli tabanca. C S G O'da. Oğlum bak şu şu şuna bakar mısın ya? İçeri girdi adam. Lan. Keskin nişancı. Oğlum silah sesi de hiç gelmedi.
Arkadaşlar Ali reklam yapmayı bilmiyor mu?
Evet, Serhat'ın kanalı Serhat olsun. Serhat olsun. <laughs> Serhat Kolsuz onun da kanalına abone olursanız çok sevinirim. Çok efsane videoları var. Reklam yaptım.
Arkadaşlar benim, benim kanalımın reklamını yapmıyor da. E,
Ya ne bu? Oha, Eagle gelmiş lan tabanca.
TurachAli.
Oo, geberdiniz. <laughs>
Can.
O da bu tabanca iyidir ya. Tabanca ne oğlum?
Baba bu.
Taba tüfeğe tabanca dedim.
Vuruyor.
Oo, içeride adam. Ya oha. Oğlum sese bak, tam C S ya.
Ali sen beni niye öldürdün? Sen beni niye öldürdün?
Bu camdan kurşun geçmiyor kardeş.
Oğlum sen bana niye vurdun? Beni sen beni niye vurdun?
Çık lan dışarı.
O benim kanka, o benim.
Kafama vurdu. Oğlum gerizekalı değil.
Evet ben vurdum.
Sen değilsin o.
Benim benim.
Sen arabadan çıktın girdin mi bu arada?
<laughs> Neden savunma benim? Evet.
Ya geber. Evet. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Hitman oynuyoruz.
Arkadaşlar ben korona değilim.
Ali reklam yap bu arada. Reklam yap. Öldün.
Öldüm. Reklam yapayım. Yapmayacağım. Çünkü aklıma bir şey gelmedi.
Hadi.
Rahatça reklamını yapabileceğim hiçbir şey yok.
Bıcı bıcı yaparım reklamını yap. Bıcı bıcı yapma reklamını yap.
Bıcı bıcı yaparım.
<laughs> Ali ona kolay yapacaksın.
Oo çok komik. Çok komik. Ay abartıyorum ben işi de.
Bıcı bıcı yap bakalım.
Reklam yapmayı reklam, ya gerçekten hiç istemeden yapıyorum reklamı.
Ali benim benim videom nasıldı?
Seni
Granny'li video.
Granny video kanka.
Evet, evet, evet.
İzleyemedim ki. Aklıma
Evet.
ben yanımda adam var zannettim. Nerede lan bu adam?
Ya Ali.
Oğlum dürbünle gördüm. Silah dürbünü açınca silah dürbünü görüyorum.
Ali Granny videom nasıl?
Lan.
Ya Ali. Ali.
Oğlum izleyemedim lan.
Granny'li video.
İzleyemedim, izleyemedim.
Ali Granny'li video nasıl?
Oğlum izleyemedim diyorum. Bak kafayı yemeye başladım he. Gerçekten sinir etme beni.
O, ama yorum yap, ama yorum yapabiliyorsun da video izlemiyor musun?
Video çekiyorum burada ya. Ben video ben videodan önce yorum yaparım. Video ile ilgili yorumları videodan videoyu izledikten sonra yaparım.
Oğlum ben hileli Granny yükledim. Sen ne diyorsun oğlum?
Oğlum bak seninle konuşmaktan oynayamıyorum oyunu ya. Şurada, şurada video çekeceğim. <laughs> Allah Allah manyağa bak.
Sensin manyak. Ben manyak değilim. Saçım seyrek benim.
Bu sensin manyak. Deli deli konuşuyorsun ya. Evet, pompalıyla uzak mesafe yapmaya çalışıyorum.
Hadi ben yatıyorum. Hadi iyi geceler.
Oğlum düzgün bir silah ver bana oğlum, pompalı. Ay pompalısını da. Bu pompalıyı bu yapınca pompalıyı ya o pompalıyı oyuna ekleyen bulup kilimi çaldın. Sen kim? Lan oğlum. Oğlum bak adamlara taramalı tüfekler geliyor, ben bana sniper geliyor, pompalı geliyor sürekli. Ah. Şimdi taramalı bir şey geldi ve öleceğim. Tabii ki de iki adam beni arasına aldığı için. Bu ben kesin bir şey diyeceğim. Ben böyle bir oyuna hiç, hiç kimse hile açmadıysa bence burada hile var abi. Mesela bu hile değildi. Saftı.
Hey geber. Keskin nişancı bu oyunda güzel ya. Ama bu oyunda güzel. Ben çok kullanmam keskin nişancıyı normalde. Yalnız bunda yakın mesafe de oluyor ya. Öyle bir sniper <laughs> yapmışlar ki hem yakın mesafe hem uzak mesafe. Hadi.
Of, çok sıkıldım.
Sıkı sen He, o zaman konuşalım. Video da sıkıcı oluyor. Konuş oğlum konuş. İzlemeye mi geldin? Sanki zorla getirmişim gibi.
<laughs> Arkadaşlar ayı maaşımı yatırmadı. Şaka şaka.
Haha.
Arkadaşlar.
Ne güzel adam vuruyorum ya.
Arkadaşlar Ali Arkadaşlar Ali hile açmadı.
Ne?
Arkadaşlar Ali kesinlikle hile açmamıştır. Yani kim demiş hile açmış diye.
Evet abi, hileyi açmadım ben ya. Hile açsam anlaşılır zaten.
Kanka yorum geldi. Kanka yorum geldi. Hile açmış Ali demiş biri.
Hey video yayınlandı. Hey geber.
Kanka canlı yayındasın. Haberin olsun.
Oğlum bu sniper çok iyi ya.
Aşık mı oldun?
Lan kim vurdu lan bana? Gerizekalı adam bana bir tane vurdu, öldüm sandı. Gitti.
Kanka aynısı.
İyi sniper bu arada ya.
Aynı. Hey.
Hemen şöyle bakmak.
Arkadaşlar şimdi Ali bize konuşacak.
Kanka <laughs> kolumu çıkarmışım. <laughs>
<laughs>
Bu ne lan?
Olsun.
<laughs> Ama böyle, ama first person diyemiyorum.
Ali kolunu çıkar lan.
F P S'e geçtiğinde çok iyi gözüküyor.
Adam niye kolunu çıkarıyorsun ya? Sen kolsuz musun?
Oğlum benim vuracağım adamlar sürekli duvarlara çekiliyor. Kafayı yiyeceğim. Bak bak. Baba oyuncu.
Ali bir yaşında mı?
Baba oyuncu vuramadı.
Hadi Ali ben pırt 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 pırt.
Abi bana salak salak.
Ali o kadar prosun ki ölüyorsun.
<laughs> O kadar proyum ki ölüyor. Öldürüyorum.
Bak öldün yine. Bak yine ölüyorsun. Bak öldün. Öldün.
Eh. Hatta bak. Serhat, bütün video boyunca beni sinir edeceksen videoyu çekmeyelim kanka.
Heh. <laughs> Komik olsun diye uğraşıyoruz.
Komik olsun diye uğraşıyorsun da şeyin çıkarma yani. Çizgiyi geçme.
Tamam. Evet arkadaşlar. Ali ve Ali'nin en pro...
Sen ne yapıyorsun lan?
<laughs> Ben gidiyorum. Hadi eyvallah.
Lan? Niye gidiyorsun lan? Oy!
Evet arkadaşlar. Reklam sırası reklamlara geliyoruz.
Videonun... Kanka, kanka, kanka. Eğer konuşmazsam e, videonun sonunda hani videolar çıkıyor ya.
Efendim. Efendim.
Abone ol falan çıkıyor.
Ne?
Oraya senin kanalını koymam eğer konuşmazsan.
Koymuyorsun ki zaten. Zaten koymuyorsun.
Kanka kendimi de koymadığım şeylerde koymuyorum. Koyuyorum. Hep koyuyorum oğlum.
Koyuyor musun benim kanalıma?
Evet. Koyuyorum kanka seninle çektiğimiz videolarda.
Ama niye benim çektiğimiz videolarda?
Çünkü gereksiz olur yoksa bu, bu kafa yemiş bunu izlemeyelim falan derler diye.
<laughs> Arkadaşlar biliyorsunuz mu? Ali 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 on bin.
Sen ne yaptın? Oha.
Ali çok en ünlü bir YouTuber'dır.
Oğlum silah çok sekiyor.
Es arkadaşlar Arkadaşlar biliyor musunuz mu?
Oğlum çok sekiyor lan.
Ali eskiden çok ünlüydü. Sonra yine kanalından dolayı artık ünlüsüz oldu. Haberiniz olsun. Bana inan inanmadı inandıysanız.
Kanka benim ikinci kanalıma video atamıyorum. İkinci kanal gitti benim bilgisayar <laughs> sıfırlayınca.
Evet, Ali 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 şu an çok mutsuz.
yirmi yedi oldu. <laughs>
Evet sayın seyirciler, bugün haberlerimize geçiyoruz. Bıcı bıcı yapıyoruz.
Evet, oğlum bak gerçekten reklam yaparsa gerçekten bak.
<laughs>
Para da vermezler, para da vermez.
Zaten vermiyorlar ki.
Oha! Buralarda fazladan mermi mi alınıyor? Abi çok iyi ya. Ben bak bunları görmemişim. Bu arada arkadaşlar oyun ismini söylememi beklemeyin. Videonun başında okuyor. <laughs> Lan. Ne oluyor oğlum?
Arkadaşlar Ali oyunu açıklamaya koyar inşallah.
Oyunu açıklama linkini koyamam. Bir link koymayı bilmiyorum. <laughs> Ama yani adını koyarım.
Adını koyarsan Ali oyunun adını koyarsa bir El Fatiha okuyacağız.
Zaten direkt çıkar. Lan oğlum. Bu hay gemi barikatının gerizekalı adam, arkanda adam var.
Ali bir El Fatiha.
Adam pompalıyla taradı beni. Oh hack.
Evet.
Adam daha hack yazmasını bilmiyor. O kanka sen arkadaş sen oyun mu oynuyorsun? Daha hack yazmasını bilmiyorsun. Aynı anda öldük lan. Oğlum adamdaki silah bak, bendeki silah bak.
Ha.
Bendeki silah hep.
Hile, hile, hile açmışlar.
Oğlum senin arkan. <laughs> Oğlum adam bak. Benim bu oyunda en, en sinir olduğum şey adamların arasında doğmam. Ve şöyle bir şey var.
Ali, sen benim fotoğrafımı resmini biliyorsun değil mi?
Bu oyunda. Oğlum ben böyle oyunun gelmişini geçmişini. Bir şey diyeceğim, kafayı yiyeceğim. Neden kafayı yiyeceğim? Bu ne oğlum, ölüp duruyorum.
Ali mutlu diye.
Adamlar her, her tarafımdan. Adamların ortasında doğuyorum sürekli ya. Ve bana neden sürekli aynı silah geliyor? Nasıl tabanca lan? Vurdum da oha ben öldürdüm.
Ali.
Oğlum sıkıyorum sıkıyorum ölmüyordu.
Arkadaşlar.
Bu arada bu silah çok sekmemesi gerekiyor. Susturuculu ya.
Arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Ali eğer otuz abone olursa soru cevap videosu gelecektir.
Evet, soru cevap videosu gelecek ama saçma sapan şeyler sorarsa gelmeyecek.
Soruda tabii ki de, soruda tabii ki de ben soracağım. Haberiniz olsun. Çünkü kimse video izlemiyor.
Soru cevap evet o sorulacak. Ama otuz abone olursam.
İşte Ali kesinlikle olamaz.
Oğlum bir şey diyeceğim.
Şaka şaka olur.
Kanka bir şey diyeceğim. Ben kanalı ilk açtığımda on abone bile olacağımı düşünmüyordum biliyor musun? <laughs>
Kanka biliyor musun? Benim sayemde biraz abone olmuştu.
Evet, beş abone artmıştı senin yaptığın videoda. Kim vurdu lan beni?
Ben vurdum. Şaka şaka ben vurmadım.
Kimi vurdu?
Anda is this. Ali bana bir gülüş yapmak ister misin?
Lan oğlum adamlar da adam.
Amida da.
Beyler size bir şey vereyim, bakma görmüşken geldi. Arka beyler smoke arkasından Eagle'la headshot atan biri muhtemelen hiledir C S G O'da bu arada.
Yalan. Yalan. Yalan söylüyorum.
Kesinlikle lan ben abi çok fazla hileye de bir şey diyeceğim, öyle C S G O'da öyle bir dönem vardı ki abi hileler bitmiyordu ya. Her C S G O her maçta bir tane hile abi. Smoke arkasından sniper'la tek kurşunla headshot atıyordu oğlum adam. Smoke arkası lan.
Evet.
Hatta bak beyler hile izliyor.
Arkadaşlar.
Buraya oturmayı kim yaptı?
Bakın hile.
Şey böyle. Hileler bitmiyordu abi.
İşte. Oyunu hileler oyuncusu yapmışlar belki.
Ama artık hile yok oyunda kanka. Bana çok denk gelmiyor yani.
Çünkü hiç oynamıyorsun.
Yani belki ha yo oynuyorum. Belki hala vardır ama. Salak ya.
Sessiz. Ben bana kimse salak diyemez. Salak diyen kişiler ölür.
Lan oğlum.
Kim?
Bu ne oğlum?
Abi
Adama şarjör harcadım.
He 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 he.
Oğlum bu pompalıyı hiç sevmiyorum ben de. Sen bir geber. Öldüremedim lan. Adam zaten M doksan dokuz mu öyle bir şey.
Tek kaç kaldı adam?
Evet. Hiç beklemediğim bir silah geldi. Zaten oyunun kapağında da bu silah. Oha. Bu kullanılıyor mu? Keşke kullanılsa. Abi burası çok iyi ya. Eğer bu oyunu oynayacaksanız size tavsiye ederim. Çok iyi bir mekan.
Ali kimse dinlemiyor.
İyi ki hala olsun.
Arkadaşlar Ali biliyor musunuz? Ali o kadar güzel, iyi güzel şeyler ki. Herkes onu sever ama siz niye sevmiyorsunuz bilmiyorum.
<laughs> Umarım izleyiciler anlamıştır çünkü ben hiçbir şey anlamadım. Oo, silahım geldi.
Arkadaşlar Ali eskiden çok güzel videolar vardı.
Aa, ee, silah. Oha, adamın canına bak ya. Abi ben şöyle şeylere sinir oluyorum. C S G O'da biriyle kapışıyorum. Tamam mı? Abi adamın canı bir kalıyor ama ben mesela ben birine de yapmıştım böyle. Adamla çatıştım. Adam öldü, adamı öldürmüştüm böyle. Canım bir abi. Hatta oyunu, oyunda da hayatta kal, oyun sonuna kadar da hayatta kalmayı başarmıştım ha. Yanlış hatırlamıyorsam.
Ya yalan söylüyorsun.
Sen Arif sen
<laughs>
sen şey izliyorsun ya. Neydi ismini unuttum ya.
Arif Bey
<coughs> Arif iki yüz on altı başka. E, Arog Arog. Değil mi Arog?
yok Amerika. Tabi tabi.
Oha.
Ali, Ali, Ali arkadaşlar Ali on bir yaşına girdi.
O çift tabanca geldi.
Aa! Adamın sakalı kesildi.
Şarjör nasıl değişiyor? <laughs> Acaba bu şarjör değiştirmeyi hangi oyundan çalmışlar? Hangi oyundan almışlar? Tabii ki C S G O, C S G O, C S G O.
Benim oyunum olmuş olabilir mi?
Ya da ben yanlış hatırlıyorum. Aaaa! Lan bırakacağım götümü. Adam
Ali, benim kanalıma koyacaksın değil mi? Değil mi? Benim kanalıma koyacaksın değil mi video sonuna? Outro koyacaksın değil mi benim kanalıma da?
koyarım, koyarım, koyarım. Koyarım, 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 koyarım.
Outro benim. Kanka ama kanalımı şöyle koy. Ne yap söyleyeyim mi? İşte kankamın kanalı diye.
Kanka senin kanalın öyle farklı şekillerde konulmuyor kanka. Bir şekilde konuluyor. O da kanalın profil resmi.
Ben yapayım.
Ona tıklayınca senin kanala gidecek.
Arkadaşlar e, kanka sana outro yapayım mı?
Ya! Abi.
Outro. Ali outro yapayım mı ben sana? Outro.
Kanka outro.
Evet yani video sonundaki olan şey.
Kanka gerek yok ya. Ben ee, zaten montaj programı gitti, yeniden kurmam lazım.
Kanka üşen, üşeniyorsan ben yapayım sana ya. Ben üşenmem.
Bir şey diyeceğim, ben kolumu silah niyetine kullanıyordum.
Ben çalışırım.
Bir şey diyeceğim, çift tabancayı nasıl çift? <laughs> Çift yalnız çift.
Kanka ben sana yapayım mı? Sana outro yapacağım.
<laughs> Bu sefer iki kolumu da çıkarmışım.
Ali sana outro yapayım mı? Outro.
<laughs> Kanka bak iki kolumu da çıkarmışım.
Tamam Ali outro yapayım mı ben sana?
Kol. He?
Ali outro yapayım mı? Outro.
Gerek yok ya.
Ama kanka outro çok güzel.
Oha. Efsane bir tabancayla karşı karşıyayım.
Ali sen biz outro yapalım bence sana.
Kaç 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 kaç.
Sana outro yapayım mı? Outro yapayım mı? Sen biliyor musun?
Videonun sonunda çıkan şey.
Ee?
Arkamdan dolaşmış. <laughs>
Evet arkadaşlar ben Ali'ye şu an outro yapacağım.
Oğlum bu silah çok çekiyor. Ben hiç sevmiyorum bu silahı ya.
Arka, arkadaşlar ben outro yapamayacağım. Çünkü uygulama yok.
Oğlum. Oğlum bütün adamlar arkamda, kafayı yiyeceğim ya. Şunun yüzünden doğru düzgün adam vuramıyor. Bak şimdi bak yine arkamdaymış adamlar. Çatışıyormuş arkamda. Adamlar. Şimdi kesin bir arkamda spawn olur.
Yalan yalan söylüyorsun.
Beni öldürecek.
Yalan yalan söylüyorsun.
İçimde şöyle bir his var. Biri bir yerden çıkıp beni vuracak.
<clears throat> Yalan yalan söylüyorsun.
Ne alakası var ya?
Ben o arkadaşlar şimdi Ali'ye outro yapacağım.
Orok ne lan? Orok. Orok.
Orok ne lan?
<laughs> Orok dedin.
O Hayır okur dedim, okur. Okurum ben.
O.
Ali, Ali ne demek bilir misin?
Oğlum ikisi bana, ikisi de bana daldı sonra beni. Sonra birbirlerine daldılar. Oğlum bütün Roblox bana düşman olmuş.
Yalan yalan söylüyorsun.
Ne oluyor lan?
Ali outro yapacağım, tamam mı canım? Outro yapacağım.
Tamam tamam. Tamam tamam tamam.
Ama kanal fotoğrafını bana atman gerek. Kanal profilini bana atman gerek. Yoksa yapamam.
Ne? Bu maskeli daha. Senin ne diyorsun? Burada tek bir maskeliye yer var.
Oo!
O öldürdüm ama öldürdüm. Oha lan video yirmi dakika olmuş.
Ali video bitince
Benim videoyu bitirmem lazım.
artık bitir. Ali video bitirir mi?
Sen, sen yürü git. Benim sakin bir köşeye çekilmem lazım ya. Ya oğlum benim sakin bir yere gitmem lazım. Video bitireceğim. Bir rahat bırakın ya. Sakin bir yere gidene kadar bununla ilerlemem gerekecek.
Kanka video bitince İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Ali abone olduysanız abone olun. Like attıysanız like atın. Yorum yaptıysanız yorum yapın. Hadi görüşürüz.
Şu tepeye çıkayım da ben sakin bir yer tepesi.
Bak kanka bitirdim.
Tepe.
Ye.
Evet. Evet, kolumu ç-
Ali hadi video bitir.
Oğlum nasıl bitireceğim ben bu şartlarda videoyu ya? Kanka sus. Bak önceki çekmeye çalıştığımızdaki gibi gıcıklık yapma.
Of of tamam sustum. bir iki üç tıp.
Karanlıkta kalıyor lan tipim. Videoyu beğenmediyseniz beğenmeyin, paylaşmayın, yorum atmayın. <laughs> Hiç enerjik değilim ya.
Bitti mi video?
Bitmedi lan. <laughs> Evet. Oğlum yürü git ya, yürü git ya.
Ali video bitirecek misin?
Oğlum bir bitiriş yapacağım ya.
Yapamadığın için.
Bir yerde de adam olmasın ne?
Evet.
Videoyu beğendi, beğenin, paylaşın, bir daha paylaşın, bir daha beğenin, on bin kere aynı şeyi yapın.
Hayır.
Bay bay.